Raziye ve Metehan'a bol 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 şanslar diliyorum. Ve onlar için final etabının dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Hadi buyursunlar. P ile başlar.
Pire. P-I-R-E.
Hemen gelsin pire. R nerede?
Pres. P-R-E-S.
Hadi gelsin pres. P R S. Tamam.
Prim. P-R-I-M.
Prim olabilir mi? P R I M. Ne olabilir? Piri.
Priz. P-R-İZ.
Priz olabilir mi? Neden olmasın?
Allah'ım çok zor ya.
Yani kelimeyi duymanızı istedim. O yüzden piri, çünkü bazen insan hakikaten onu duyması gerekiyor.
Evet.
Çok güzel efendim. Vallahi çok güzel kelimeler türettiler. Pire, pres, prim ve prize ulaştık. Ve sadece 24 saniyede çok güzel bir başlangıç. Efendim Raziye ve Metehan final etabında 4 harfli lingo kelimeyi yakalayarak yarışmadaki kasalarının yarısına, yani 8400'e ulaştılar bile. Gördüğünüz gibi hiç heyecana gerek yok. Yapıyoruz biz bu işi. Şimdi Raziye ve Metehan için final etabının 5 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım onun ilk harfi neymiş? G ile başlar.
Goril. G-O-R-İ-L.
Hadi gelsin.
Garaj. G-A-R-A-J.
Garaj, hemen denedik. G A R A J.
Garip. G-A-R-İ-P.
Garip gelsin, deneyelim.
Pas.
Pas, bence de tam zamanıydı. Tam zamanıydı.
Oo.
Hadi geliyor. Ç.
Çiçek. Ç-İ-Ç-E-K.
Hemen geldi çiçek.
Çocuk.
Çocuk gelsin. Ç O C U K.
Ç-O-C-U-K.
Çocuk.
Aa.
Sesli harfi ne olabilir?
Çanta. Ç-A-N-T-A.
Hadi çantayı deneyelim. Ç A N T A. Çok güzel. Ça diye başlıyor.
Pas.
Pas.
Ah yok ya.
Geliyor. P.
Polis. P-O-L-İ-S.
Hemen denedik efendim. Polis. Gelsin P ile.
Polar. P-O-L-A-R.
Polar. P O L A R. Yardım eder mi bize? A var orada değil.
Pazar. P-A-Z-A-R.
Pazarı denedik. Pazar. Çok güzel. Bu A nerede olabilir?
Parça.
Parça.
P-A-R-Ç-A.
Parça gelsin. Hemen hızlıca.
Yok.
Pas.
Pas.
Allah'ım ne bu ya?
T.
Tartı. T-A-R-T.
Tartı. Hemen denedik. Tartı.
Tatlı. T-A-T-L-I.
Tatlıyı da deneyelim. T A T L I. Tatlı. Güzel.
Tenis. T-E-N-İ-S.
Tenis gelsin hızlıca tenis. Bir sesli harf lazım oraya.
Total.
Total bir tane daha gelsin.
T-O-T-A-L.
Tütsü. Ah. Ay.
Buluyorduk ya.
Bu yani olamaz bu şu anda.
Olamaz ya gerçekten.
Bir sürü pas dedik.
Evet.
Birkaç kelime artık ben buradayım diyordu.
Evet.
Gururda size hangi sesli harfi kullanmadık artık diye. Çünkü bir tek U kalmıştı.
Hı hı.
Evet.
Yani vardı tabii ama hani artık oraya gelinebilecek. Çalım. Yani orada da bir I vardı artık kullanmadığımız. Ya bu inanılmaz bir talihsizlik yaşadık efendim. Şu an inanılmaz böyle bir üstümde de ağırlığı var.
Evet.
96 saniyemizi kullanamadık.
Çok boşa gitti evet.
Yapacak bir şey yok. Efendim Raziye ve Metehan günü kazandılar. Bu ana kadar muhteşem yarıştılar. Yani biraz o final etabının mı artık o heyecanıyla mı bir sıkıntı yaşadık bilemiyorum ama beş harfli kelimelerde inanılmazdınız yarışmanın kendisinde.
Evet.
Yani ben 5 ve 6'da hiç takılmayacağımızı düşünüyordum. Ama burada ufak bir talihsizlik yaşadılar. Üzüldüm de açıkçası. <laughs> Yine de bizden bize hatırlayacakları dört harfli lingo kelimeyi yakalayarak kasalarının yarısı olan 8400 liraya kazandılar. Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Tutarda veya ödülde değilim. Yani çok emindim 7 harfli kelimeye yarışacağımıza.
Evet.
Neler söyleyeceğiz Metehan?
Yazık oldu ya. Vallahi sonuna kadar giderdik bence de. Bilemedik bir türlü beş harfleri. Çok zaman harcadık.
Gerçekten. Raziye?
Nasip. Öncelikle burada emek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyum. Ben bu noktaya geldiğim için de çok mutluyum. Gerçekten çok farklı bir deneyim. Yani evde sürekli yarıştığımız gibi bir yer değil burası. Yani çekinen kim varsa bir gelsin burada denesin.
<laughs> Harikasın.
Çünkü ben başlamadan önce çok çekiniyordum. Yani ondan dolayı başvuru yapmıyordum. Metehan bir anda başvuru yaptı. Ondan dolayı yani çekinmesinler. Burası çok güzel.
Değil mi?
Hı.
Gayet keyifli zaman geçiriyoruz.
Evet.
Evet.
Efendim gördüğünüz gibi şu anda mesela üzüntülü bir durumumuz var ama yani genelde baktığımızda çok şükür buraya gelip herkes de gayet keyifli zaman geçiriyor.
Evet.
Raziye'ye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok haklı. Varsa aklınızda öyle bir çekinceniz sakın olmasın. Şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden başvurun. Burada birlikte olalım. En azından hep birlikte bir anımız da olmuş oluyor.
Evet.
Keşke daha iyi olsaydı arkadaşlar
Keşke.
Keşke.
ama ben de katıldığınız için, bu yarışmaya renk kattığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sizlere de bizi ilk günden bu yana hiç bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. Gerçekten hala çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Sokakta karşılaştığımda çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Sağ olun, var olun ve sakın TRT1 ekranından ayrılmayın lütfen. Çünkü yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Raziye, Metehan ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.